Merhaba arkadaşlar. Videomuzun geri kalan kısmına şimdi on ikinci özellikten başlayacağım. Şimdi on ikinci özelliğimiz bizim bayağı logaritma. Şimdi bayağı logaritma dediğimiz ifade bizim on tabanında olan logaritmamız. Şimdi biz on tabanında olan logaritmaları söylemeyiz aslında on tabanı diye. Direktmen log x diye söyleriz. Şimdi logaritma on dediğimiz ifade bir, logaritma bir dediğimiz ifade de sıfırdır. Şimdi bunu çok sık kullanacağımız için bunu da bahsetmek istiyorum burada. Logaritma on dediğin ifade beş kere ikidir. E, buradan beş kere iki dediğimiz ifade çarpım durumunda toplam şeklinde yazılabileceği için logaritma beş artı logaritma iki eşittir birdir. Buradan logaritma ikiyi diğer tarafa attığımız zaman eksi logaritma iki geleceği için logaritma beş, bir eksi log iki ya da logaritma iki olan ifade bir eksi logaritma beş diye yazılabilir. Şimdi e, bunlar sorularda çok sık karşımıza gelir. Bir tane örnekle bunu pekiştirelim. Şimdi logaritma beş dediğimiz ifade k ise logaritma sekizin k türünden değeri nedir diye söyleyelim. Şimdi logaritma sekiz dediğimiz ifade nedir? ikinin küpüdür. üçü ikinin küpü diye yazıp da üçü başa attığımız zaman buradan üç log iki gelir. Logaritma ikiyi de biz burada da yazmıştık. bir eksi log beş diye. Logaritma ikiyi burada bir eksi log beş diye yazacak olursak logaritma beş de neymiş arkadaşlar soruda? K'ya eşitmiş. Buradan üç çarpı bir eksi k geldi. üçü teker teker içeriye dağıttığımız zaman üç eksi üç k diye gelmiş olur. on üçüncü özelliğimiz doğal logaritmadır. Yani ln'le olan ifadelere biz aslında doğal logaritma diye söylüyoruz. Ln x diye bildiğimiz ifade aslında logaritma e tabanında x'tir. Logaritma e tabanında x niye eşitmiş arkadaşlar? Ln x'e eşitmiş. O zaman buradan ln e dediğimiz ifade bir, ln bir dediğimiz ifade ise sıfırdır diye söyleyeceğiz. E üzeri ln fx dediğimiz ifade ise buradan fx'e eşittir. Şimdi hatırlayacağımız üzere burada ln x dediğimiz ne? E tabanında değil mi? E o zaman ben burada ln gördüğüm yeri e tabanı yazacak olursam burası e, e burası da e. Bu e'ler birbirini götürür. Bakın fx'e eşit gelmiş olur. Daha önce logaritma için söylediğimiz, daha doğrusu logaritmanın a tabanına göre söylediğimiz ifadeyi ln a artı ln b, bakın toplam durumunda çarpım şeklinde, ln a eksi ln b'yi de bölüm şeklinde yazarız. Yani buradan ne demek oluyor? Çıkartma durumunda bölüyoruz, çarpma durumunda, pardon toplama durumunda çarpıyoruz diye söyleyeceğiz. Şimdi on dördüncü özellik olarak Taban değiştirmeyi vereceğim. Burada şimdi taban değiştirmede logaritma A tabanında B eşittir logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A'dır diye söylenir bu ifade. Yani A tabanında B olan bir ifadeyi neye göre değiştirdik arkadaşlar? C tabanına göre değiştirdik. Özellikle taban değiştirme soruları güzeldir, önemlidir. Onlara dikkat edeceğiz. Şimdi çok kalıp olan bir soruyu yazmak istedim. Açıkçası bunun özelliğini vermiştim. Hemen altına soru olarak yazmamıştım. Kaçıncı özellikte hatırlıyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Yedinci özellikte. Yedinci özellikte şöyle bir şey vardı. Bunu ben yukarıya doğru çıkartırsam tabanı değişir. Yani iki tabanında olan ifade yirmi dört tabanında olur. Bu ifade yirmi dört tabanında üç olur. Bu ifade de yirmi dört tabanında dört olur. Dikkat ederseniz her birinin tabanları aynı. Ve toplama durumunda bunlar ne olur? Çarpılır. E çarpıldığı zaman yirmi dört tabanında yirmi dörtten de bu ifade ne gelir? birdir diye söylenir. Evet. Şimdi diğer örneğimize gelelim. Logaritma üç buradan A, logaritma iki ise buradan B'ymiş. Logaritma altı tabanında iki nedir? A ve B türünden diye söylemiş. Arkadaşlar A ve B türünden ya da türünden olan soruların çoğu zaten taban değiştirme sorularıdır. Aynı buradaki gibi. Şimdi dikkat ederseniz bu sorularda A ve B ne tabanında, ona göre yapmak daha mantıklıdır. Burada A on tabanında, B de buradan on tabanında diye söyleriz. Burada logaritma altı tabanında iki olan ifadeyi on tabanında iki, on tabanında altı diye yazacağız. Buradan logaritma altı olan ifadeyi iki kere üç diye yazıyorum. Burada çarpım durumunda olan ifade ne olur? Toplam şeklinde yazılır. Logaritma iki artı logaritma üç diye. E şimdi logaritma iki dediğimiz ifade buradan ne? B bölü B artı A şeklinde olacak. Çünkü logaritma iki buradan B, logaritma üç buradan A olduğu için buradan bu ifade B bölü B artı A diye yazılır. Şimdi ikinci örneğimiz de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü örneğimize gelelim. Şimdi üçüncü örneğimizde logaritma x dediğimiz ifade on sekiz ise bu köklü olan ifade nedir diye söylüyor. Şimdi bu köklü olan ifadeyi çözmeden önce şu notları bahsetmek istiyorum. M, N, P olan ifade bu şekilde A ise bunlar direktmen çarpım şeklinde yazılır. M, N, P A'dır diye yazılır. Sonrasında ise bu şekilde olan bir ifadede de bakın M, N, P yine yazılıyor. Buradan bu A içeriye gelirken N ve P'yi üzerinde kuvvet olarak yazar. Yani A üzeri N P diye gelmiş olur. Sonra buradaki ifadede B olan ifadeyi de B üzeri P diye almış olur. Şimdi bir denizcilik kanunudur. Hangi ülkeden geçiyorsa o gemi o ülkenin bayrağını çekmek zorundadır. Aynı onun gibi düşünelim. Bu A dediğimiz ifade N ve P denizlerinden geçiyor. Yani bu ülkenin bayraklarını çekiyor. A üzeri N P diye geliyor. B olan ifade de buradan bu şekilde geldiği zaman B üzeri P diye gelmiş oluyor. Bu, bunu bu şekilde anlatabiliriz. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuzda buradan üç ve ikiyi çarpacağız. Buradan altı. Bu buraya gelirken karekökün ikisi olduğu için x kare diye gelir. Çarpı x diye yazıldı. Sonra buraya bakıyoruz. iki ve üç var. iki ile üçü çarptık biz buradan altı. Bu x'i içeriye kattığımız zaman bu x küp diye gelir. Sonra içerideki de zaten tek başına x diye mevcut. Sonra buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın x kare ile x'i çarptım. X küp. X küp ile x'i çarptım. O da x üzeri dört. Bu yukarıya çıktığı zaman ne olur bu? X üzeri eksi bir olur. X üzeri eksi bir. E şimdi ben bu ifadede bunu x üzeri eksi bir diye yazıyorsam köklü ifadelerdeki o tanımımızdan x üzeri eksi bir bölü altı diye yazarım. Eksi bir bölü altı başa gelir. Bakın buradaki gibi. E, logaritma x dediğim ifade de on sekiz. Eksi bir bölü altı ile on sekizi çarptığım zaman ne gelir? Eksi üç gelmiş olur. Şimdi dördüncü özelliğimize geliyorum. Pardon, dördüncü sorumuza geliyorum. Şimdi logaritma dokuz tabanında a eşittir logaritma kök üç tabanında b diye söyleyelim. Şimdi ben buradaki dokuzun üçü, dokuzu üçün karesi diye yazacağım. E, üçün karesi de yukarıya ne diye çıkacak? bir bölü iki diye gelmiş olacak. Buradaki kök üçteki üç üzeri bir bölü ikiyi de yukarıya iki diye çıkarmış olacağım. Sonra buradan bu logaritma üçleri götürdüğümüz zaman bu a üzeri bir bölü iki b kareye eşit olur. Sonra her iki tarafın karesini aldığımız zaman buradaki ikiler birbirini götürecek. A dediğimiz ifade buradan ne gelecek? B üzeri dört gelecek. E şimdi bizim hazırki sorumuzda, mevcut sorumuzda şöyle diyelim. Bakın A gördüğüm yere ben B üzeri dört yazarsam, buraya da B üzeri dört yazarsam burası ne olur? B üzeri beş olur. Neden? Çünkü çarpım durumunda tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. E burası B üzeri dört, burası da B üzeri beş gelecek. Buradan bu merdiven kuralından beş ile dört başa geldiği zaman beş bölü dört diye gelmiş olur. Şimdi diğer sayfamızdaki sorumuza geçelim. Bu soru çok hoş bir soru. Logaritma k artı logaritma k eksi bir artı logaritma k eksi iki artı logaritma k eksi üç diye diye gidiyor. Log üç artı log iki. Bu tarafta ise logaritma on iki artı logaritma k eksi iki faktöriyel var. E, toplam durumda arkadaşlar bunlar nasıl yazılıyor? E, çarpım şeklinde yazılıyor. K çarpı k eksi bir çarpı k eksi iki çarpı üç iki diye gidiyor. Burası ne diye yazılıyor? on iki çarpı k eksi iki faktöriyel diye yazılıyor. Yani aslında biz burada ne yaptık?
Toplam durumda bunları çarptık. E sonra ne yapıyoruz? Buradaki logaritmaları götürüyoruz. Buradaki k faktöriyel on iki çarpı k eksi iki faktöriyele eşit oluyor. Buradan bu k faktöriyel dediğim k çarpı k eksi bir çarpı k eksi iki faktöriyel diye söylenir. Burası da on iki çarpı k eksi iki faktöriyel diye yazılır. Buradan k eksi iki faktöriyelleri götürdüğümüz zaman k ne gelmiş olacak? dört gelmiş olacak. Şimdi burada k dediğin ifade negatif bir değer de gelir değil mi? Evet, ama k'yı biz burada negatif alamayız. Neden? Logaritmanın tanım kümesine göre buralar negatif olamaz. Onun için. Onun için k dört geldi. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Şimdi diğer sorumuzda logaritma a tabanında c dediğimiz ifade iki, logaritma d tabanında a dediğimiz ifade ise üç ise c tabanında d nedir diye söylüyor bize. Biz bunları çarpalım. Biz bunları çarptığımız zaman bakın yan yana çarpıyorum. Dikkat ettiyseniz bakın buradaki a ile bu a birbirlerini götürürler. Yani bu özellik de önemli bir özellikti. Kaçıncı özellikti diye soracak olursam on dediğinizi duyar gibiyim. Evet, onuncu özellik diye vermiştim ben bunu. Buradan e, bu ifadede a'lar birbirlerini götürüyorlar. Burada altta kalan altta kalıyor, üstte kalan üstte kalıyor zaten. D tabanında C eşittir altı ise bize neyi soruyor? Tam tersini soruyor. C tabanında D'yi. Yani aslında kaçıncı özelliği soruyor? yedinci özellik dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yedinci özellikte bunlar takla attığı zaman taban değişiyordu. Evet arkadaşlar. Şimdi e, buradaki sorularda yani elimizden geldiği kadar tekrar etmeye çalışıyoruz. Yedinci soru da çok efsanevi bir soru şimdi. Hemen ona şey yapalım. Neden efsanevi güzel bir soru diyecek olursanız ben yarım açıyı çok severim. Yarım açı formülleri de çok hoşuma gider. Trigonometri çok önemli, çok değerli bir konu. Zaten çıkan soru sayısından da belli olur. Şimdi logaritma iki tabanında sinüs yetmiş beş ile logaritma iki tabanında kosinüs yetmiş beşin toplamı iki x eksi on iki ise x kaçtır diye söylüyor. E şimdi bunların tabanları aynı. Tabanları aynı olduğuna göre bunlar çarpılır. E çarpıldığına göre yarım açıdan bu ne olur? Sinüs yüz elli bölü iki olur. Ya o bir anda nasıl geldi diyecek olanlara gelsin bu notum. Sinüs x çarpı kosinüs x yarım açıda neydi? Sinüs iki x bölü iki idi. E o zaman buraya yetmiş beş, buraya yetmiş beş geldiyse e buraya da yetmiş beş gelecek. Ne oldu? yüz elli. Sinüs yüz elli bölü iki. E sinüs yüz ellinin de bir bölü iki dediğinizi duyar gibiyim. Evet, sinüs yüz elli bir bölü iki. E bölü ikisi de burada var. bir bölü dört. bir bölü dört nedir? iki üzeri eksi ikidir. iki üzeri eksi iki olduğuna göre eksi iki başa geldi. E en son niye eşit oldu bunlar? iki x eksi on ikiye eşit oldu. E oradan bu x dediğimiz ifade ne gelir? beş gelir değil mi? Evet, beş gelmiş olacak.
Şimdi diğer sorumuzda logaritma iki x'e eşitmiş. Logaritma üç dediğimiz ifade de y'ye eşitmiş. Olduğuna göre diyor. Olduğuna göre logaritma on sekiz tabanda on ikinin x ve y türünden değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar x ve y türünden değeri sorularını az önce de söylemiştim. Neydi? E, taban neyse aslında ona göre ben-, benzetilir. X ve y'nin tabanı. Dikkat ederseniz burada x ve y'nin tabanı on. O zaman ona göre benzeteceğiz. Yani on sekiz tabanında on iki olan şu ifadeyi on tabanında on iki, on tabanında on sekiz. Bak burada da üstte kalan üstte, altta kalan altta oluyor. E şimdi on iki dediğin ifade ne senin? üç kere dört. E şimdi üç kere dört ise o zaman logaritma üç artı logaritma dört. E sonrasında ise logaritma iki artı logaritma dokuz diye yazılır on sekizde. E şimdi bunları böyle üç kere dört yazdıktan sonra dört de ikinin karesi. Değil mi? E ikinin karesi ise o zaman ben buradan ikiyi başa getirdim. Burada da dokuz üçün karesi, ikiyi orada başa getirdim. Artık soruda logaritma iki gördüğüm yere x, logaritma üç gördüğüm yere de y yazılırsa y artı iki x bölü x artı iki y diye gelmiş olacak. Şimdi bir sonraki videoda logaritmik denklemlerden devam edeceğim. Ee, dördüncü videoda artık soru çözümü yapmayı düşünüyorum. İyi seyirler.